Arkadaşlar ben Salay. Bugün sizlerle yine Clash of Clans oynuyoruz. Hemen ikinci saldırıma geçelim. Bu dördüncü bölüm oluyor diye hatırlıyorum. Hemen saldırıma başlayalım. Üç yıldırımla kestik. Bir tane olmasını. Köşelerde yokmuş. O kadar fazla da adamın köyünü incelemedim. Okçuları bakalım. İnşallah güzel bir saldırı olacak. Yine üç yıldız bekliyorum. Haydi ejderhalar. Güveniyorum. Hadi be. Hı, iki tanesini alırsınız. Ve güzel bir şekilde hava savunmasını da kestik. Bunun sonu üç yıldız. Gerçi o kadar fazla da zorlanmadım. Ama orada gerçekten heyecan yaptım. Diğer hava savunmasını keserken. Ejderhaya tek attı ya. Ve dediğim gibi G G üç yıldız. Bu savaştan da altı yıldızımızı aldık ve savaş bitince de bütün saldırıları size izleteceğim arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.